Arkadaşlar, anam anam. Bugün tuvalet Tower Defense'e katıldık. Grafikler grafikler. İşte oğlum, niye kasıyor bu kadar? Bakalım yeni tuvaletlerimiz neymiş? Oğlum tövbe tövbe. Bir Nightmare oynayacağız. Nightmare modu açacağız. Arkadaşımla gireceğiz. Yani Katana Speedman. Bakalım sizde varsa alırız. Henüz modda bugün derdimiz olmayacak. Bu ne varmış? Şurada bu var mı hala? Var, kayıt. Jortingo bir şey varmış. Dur ben arkadaşımın yanına gideyim. Bugün e, yeni gelen güncellemede Enes Ayda yani arkadaşımla oynayacağız. Ben yeni arkadaşlar manita yaptım. Yani oğlum. Ne oğlum lan? Hadi lan. İsrafa vurmaz. Sana onu bunu takas ederim kardeşim. Ne diyorsun? Yerim bak. Oğlum ne lan? Hasan olsun. Oğlum. Kimden hayır yok? Hamza. Hamza. Sen trade, Speedman trade at. Bütün arkadaşlarım bana Hamza mı? Abi. Tam yeni şey gelmiş. Dur. Şuraya Acun abi gibi yazayım. Ben de Nightmare'e kim gelecek? Ben de Nightmare'e kim gelecek yazdım. Hadi ben burayı bölmeyeyim. Girdik oyuna neredeyse. Lan bu ne? Tamam, Nahmir. Nahmir, Nahmir. Nahmir. Ne diyor? Çok zor, yapamam, okey yap. Biliriz. Görelim.
D J'yi görelim. En azından video. Lan lan müzik müzik Allah bu müziği ne yapsın? Video dayım. D J'yi görelim en az en azından bir sanatımızı daha koyalım. Hiç gelişleme kaydetmiyorum. Şansım ee, sıfır. Adım, adamın adı da Bucuk. Yani adı güzel değil gibi geldi bana. Neyse. Adamla dalga geçmeyelim. Adam. Abi sen batırdın işleri. Dur. Glasses tuvalet geliyor. Biz bununla on beşinci wave'i dayanırız. Oğlum bunlara, bunlarda bu var mıydı? Vardı ya. Hat, öyle hatırlıyordum. Hanzo kılıklılar geçiyor. Geber. Tamam. Aha, aha boss gelecek. Boss gelecek. Lan. Boss gelecek. Boss gelecek. Telecek yazdım. Elim, elim kaydı. Aha, hazır mısın? Boss geliyor. İnşallah. Oğlum şunları bir upgrade'le. Dart yurtları itle. Küçükler geçsin. Sıkıntı yok onda. Ne oluyor lan? Abi. Güzel unit'in yok mu diyeceğim. Güzel. Yok mu? Sordum. Arkadaşlar bu hani şu şuradaki Wood kameraman Speaking Woman'dan daha iyi ama upgrade'siz olanı. Aha boss geldi. Var. Hangisi diye soralım. Oğlum. Boss geçsin. Boss'ta sıkıntı yok. Boss geçsin. Sıkıntı yok. Boss geçsin, sıkıntı geçsin. Oğlum ben de Arapça mı yazıyorum? Neyci yazıyorum? Ç harfini bir şeyle yazmayı da yok olmaz. Adam haklı.
Oğlum bu ne ya? Böyle güçlü gelilir mi ya? Üç kişiyi de Nightmare oynuyoruz. Öpüyorlar bizi. Hayır lan! Para yok bana. Para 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 para. Dolarları bas. Bu geçmesin, bu geçmesin. Tamam, her şey kontrolümüz altında. Render. İkisi. Si. Bizi ee, doksan bırakır. İkisi bizi hamile. Tövbe tövbe. İkisi bizi şeftali. Ben bu minigana şeftali abi diyeceğim. Şeftali abi vuruyor. Yaşar. Ver upgrade'i. Ver abicim. Birisini akıllılık yapıp beş yüz yapacağım birisine. Oh. Vurduk. Vurduk. Headshot. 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 Polislere headshot yapıyoruz. Laslara iki, iki headshot yapıyoruz. D J'lere D J'ler bakayım kaç. D J'lere iki kere yapıyoruz headshot. Lan! Ne? Bir de oynayalım. Bir de oynayalım. Ne bokluk oldu ya. Size D J'yi gösterecektim daha. Kontörüm altındaydı abi ya. İki gevşeğim geçmeseydi ikisi bizi nasıl batırdı lan? Zor ya. Lan lan lan. Oğlum lan mal lan. Lan ya lan. Ya Nahmir ya Nahmir ya. Enişte lan. Nahmir nasıl yazdı? Adamın orospu. Nahmir yazmayı unuttum bile. Lan. Lan Nahmir nasıl yazılıyor? Hardis. Tövbe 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 tövbe. Ya lan lan D J göreydik D J'yi.
Ben çıkıyorum ben. Çıkıyorum. Bana ne ya? Bana ne? Yok lan. Lobi diyelim direkt. Şuna bak ya. Zamanım git diyor. Kendisini başına çaresini çıkacak. Beyefendi. Takip ediyorsa kusura bakma. Başlarım onun bacasını da. Babasını da. Bıçağa bak. Keltoş'a bak keltoş. Bizim bir yapı yok amına koyayım. Biz fakiriz. İnşallah sarı dolar yemem. Bakalım. Oğlum yirmi üç param var. Bize bize goldu çıkarsa dans edeceğim. Bak çıkmayacak, bir bak çıkmayacak biliyorum. Nasıl biliyorum ama? Bak sarı dolar. Bu küfür değil. Ana ben ben kafasız Ayşe'yim. Kafam şimdi gitti. Lionel Messi. Ben de size göstereyim ya. Var mı? Benden Ahmiyer'e gerek yok var mı? Sonunda birisini buldum. on dakikada arıyorum amına koyayım. Aha. Ahmir. Bu kim ya? Bu kim ya? Bu Zeynep kim? Zeynep ki. Zeynep kim la? Güzel birisi bu da. Annem. Kim olacak? Tanıyorum. Anam karı video video olduğunu söyleyelim video. üç. Ee, nerede bu? Bulmuşsunuzdur bana şu an sövüyorsunuzdur. Neyse. Video.
Tamam. Baştan gidelim. Dur. Durarım kardeşim. Level yapma. Öleceğiz o zaman. Level. Ski baba. Aran iyiymiş ha. Kardeşim aran iyiymiş. Otoyu aç. Lan yazık lan. Kız korkuyor lan. Oo bak yeni gelen unitlerden birisi yüz vuruyor. Zeynep'in kocası kadar. Go ha ha ha. Abi videodayız, küfür etme. O lan. Yuh. Ben o koyayım dur. Oğlum. Böyle internetim ben. Turkcell ananı. Ya bu ne ya? Koysana ya, koysana ya. Koy. Koysana oğlum, koysana. Video kaç dakika uzayacak? Anamı öptüler, koy. Geberelim mi? Oğlum ben artık. Tamam. Baştan gireceğiz. Tamam. Ol man. Ol bana dedi. Dur. Durdum. Oğlum biliyoruz ki biliyoruz biliyoruz. Tamam. Salak kız girmedi. Papat Sabaç gelmedi. Sabaç. Sabaç. Maltoş giremedi.
Uzay boşluğunda. Karımda. Anam. Allah ekber. Sizi hastanelik ediyordum, düşürüyordum sizi. Allah ekber, geliyorlar. Sen atamızı beni sattı mı lan? Oğlum bütün senin anasını anasını baldan yalayıp öpeceğim ya. Ne biçim internet senin gibi internetim ben ananı. Töbe töbe. İnternetim bu kadar kötü olamaz abi ya. Ya bu kadar kötü olamaz. İnternet bu kadar kötü olamaz abi ya. Bu ne amına? Adam bile oyundan düştü. Bu ne göt? Bu Gürcü bu video çekmiş. Ananı bacını sülaleni bacını amı. Oyundan düştü. Bu yarram oyunu sevmiyorum bu yüzden. Bırakayım on numara bundan. Düştü adam işte. Düştü adam. Size bir diyecektim öyle gösteremeyecek miyim? Sizin için çok emek döküyorum. Ama beni izlemiyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bu, bu kadar zor yollardan geçiyorum. Adam oyundan düşüyor. Başlarım böyle oyuna. Düştü adam ya oyundan. Düştü adam. <laughs> Ağlıyorum dersiniz, hiç ağlamıyorum. Sinirleniyorum. Size bir bir şey gösteremeyen insan size bir şey gösteremeyen insan YouTube, YouTuber mu olur? Beni, beni döver. Haşlayın beni. Ben onun çünkü. Bu kadar kötü YouTuber'ın interneti mi olur? Haşlayın oraya gitsin.
Bu kadar kötü internet mi olur? Haşlayın onu gitsin. Allah cezanı versin.